Merhaba dostlar, bugün sizlere güncel olarak Nexus Mod sitesinde popüler olan on adet Bannerlord modundan bahsedeceğim. Bu modlar arasında mod araçları veya modların bir arada çalışmasını sağlayan modlar yok. Yani Harmony, BattlEye, Extender X gibi modlar olmayacak. Modların sıralamasını rastgele yaptım bilginize. Videoda yer verdiğim bütün modların linklerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan kendilerine erişim sağlayabilirsiniz. Video olabildiğince kısa tutup bam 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 kaptı kaçtı tarzında seri bir şekilde alıp gidin istiyorum. Fazla vaktinizi almayacağım. Haberiniz olsun. Eğer izleyeceğiniz bu içerik işinize yarar veya beğenirseniz abone olarak ve video beğenerek beni destekleyebilirsiniz efendim. Şimdiden sizlere teşekkür ederim. Lafı da fazla uzatmadan en popüler on Bannerlord moduna geçiş yapalım. İlk modumuz Open Source Armory. bir nokta altı milyon indirme ile sanırım en çok indirilen Bannerlord modu Open Source Armory. Piyasada olan çeşitli ufak modlarla birleştirdiğinizde oyuna toplam bin altı yüz adet farklı zırh, seksen üç tane yeni kalkan ve yüz kırk sekiz adet yeni silah ekliyor. Doğal olarak bu eklemeler oyunuza bayağı bir fazla çeşitlilik kazandırıyor dostlar. Bu kadar çok tercih edilmesinin sebeplerinden biri de bence birçok modla uyumlu ve sorunsuz çalışıyor olması. Bu da yine oyunuza ekstra bir çeşitlilik katıyor. Biraz yüklü bir mod ve Nexus Mods'da yedi buçuk gigabayt civarı bir boyutu var. Sisteminiz çok elverişli değilse bir tık kasma, yavaşlama sorunları yaşayabilirsiniz. Ama eğer tecrübe etmediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Diğer modumuz ise Improved Garrisons. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama bir nokta dört milyon indirmeyle Nexus Mod'da sanırım Open Source Armory'den sonra en çok indirilen mod Improved Garrison. Kale ve şehirlerinizi ayrı ayrı ve detaylı şekilde yapılandırmanıza olanak sağlıyor. Birkaç özelliğin üzerinden hızlı bir şekilde geçelim. Tamamen giriş yaparsak sanırım videonun tamamı bu Improved Garrison olabilir. O yüzden ufak ufak detaylar vereceğim, sonra geçeceğim. Ayrı ve özel birlikler kurarak hangi medeniyetten hangi tür askerler toplatmak istiyorsanız garnizonunuza yakın veya uzak yerlerden otomatik olarak yeni askerler toplattırabiliyorsunuz mod sayesinde. Mahkumlarınızı garnizonlarınıza katabiliyorsunuz. Garnizon birliklerinizi otomatik olarak eğitebilir ve gelişmelerini sağlayabilirsiniz. Her garnizon için farklı eğitim sistemi yapabilir veya hepsine tek tıkla oluşturduğunuz sistemi direkt olarak entegre edebilirsiniz. Şehir veya kalenizin çevresinde muhafızlar oluşturabilirsiniz. Bu muhafızları size ait olan bölgelerde devriye atmasını sağlayabilir. Köylülerinizi ve kervanlarınızı korumasını sağlayabilirsiniz. Veya yine savaş içinde sizleri takip etmesini sağlayabilirsiniz dostlar. Bunun gibi birçok özelliği var. Tüm detaylara erişim sağlamak isterseniz eğer açıklama kısmında paylaşacağım linkten diğer özelliklerine ulaşabilirsiniz dostlar. Sıradaki modumuz Serve as Soldier. Videoyu hazırladığım tarih itibariyle beş yüz kırk sekiz bin indirmesi mevcut. Serve as Soldier oyun deneyiminize farklı ve bence güzel değişiklikler katıyor. Bu modüle sizler istenilen gereklilikleri karşıladığınız sürece en alt seviyeden asker olarak herhangi bir lord veya lady'nin ordusuna katılabiliyorsunuz. Savaşlarda gösterdiğiniz gayrete bağlı olarak da seviye atlayıp yeni ekipmanlara erişebilirsiniz ve kazandığınız parayı katlayabilirsiniz dostlar.
Oyuna farklı bir bakış açısı sağladığı için favori modlarımdan birisidir kendisi. Diğer modumuz Calradia at War. Bu mod vanilla sürümünüzü değiştirmeden oyuna çeşitli eklemeler yapar. Eklemelerin bazıları şunlar dostlar. yetmiş adet yeni parti, iki yüzden fazla yeni askeri birlik. Bu askeri birliklerin çoğu tarafların var olan askeri birliklerine ekleme şeklindedir. Çok daha fazla klan ve haydut grupları eklendiği için oyuna doğal olarak kervan yönetimi, kervan baskınları gibi olaylar artıyor. Arttığı için de bir nebze zorluğu da arttırmış oluyor. Ayrıca Calradia at War birçok modla uyumlu şekilde çalışabildiği için temel vanilla oyun yerine Calradia at War modunu vanilla modu gibi kullanıp üstüne eklemeler yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanılmasını tavsiye ediyorum. Listemizdeki diğer modumuz DismembermentPlus modumuz. Nexus modda yedi yüz yirmi sekiz bin defa indirilmiş durumda. Birçoğunuz biliyorsunuzdur tahmin ediyorum. Hızlı bir şekilde üstünden geçeceğim. Bannerlord serisi çekeceğim veya kayıt dışı oynayacağım zaman mod listemde her zaman ilk eklediğim modlardan birisidir kendisi. Savaşlarda düşmanların kol, bacak, kafa gibi uzuvlarını kesebilmenize olanak sağladığı için sizi savaşın içerisine çekip daha gerçekçi bir deneyim sunuyor. Listedeki başka bir modumuz çoğunuzun aşina olduğunu düşündüğüm diplomasi modu. Bence Bannerlord'un kendisinde olması gereken diplomasiyle alakalı neredeyse tüm açıkları kapatan favori modumdur diplomasi modu. Bazı özelliklerden kısaca bahsetmek gerekirse haberciler göndererek diğer lordlarla iletişiminizi kolaylaştırabilirsiniz. Diğer krallıklarla ittifak kurabilirsiniz. Krallıklarla saldırmazlık paktı imzalayabilirsiniz. Krallığınızdaki klanların toprakları istediğiniz gibi dağıtabilirsiniz, istediğiniz gibi verebilirsiniz. Saldırıya öncülük ettiğiniz kale ve şehirleri direkt olarak oylama olmadan kendinize alabiliyorsunuz. Savaş yorgunluğu sayesinde barış teklif edip haraca bağlayabilirsiniz krallıkları. Lordlarınıza para bağışlayabilirsiniz gibi gibi diplomasiyle alakalı birçok özelliği oyuna ekliyor. Diplomasi modunun oyuna eklediği tüm özelliklere erişim sağlamak isterseniz açıklama kısmında yine diplomasi modunun linkini bırakacağım. Oradan direkt olarak erişim sağlayabilirsiniz. Diğer modumuz Detailed Character Creation. Bu modeli oluşturacağınız karakterin yaşını, kas kütlesini, ağırlığı gibi detayları ince ayar şeklinde düzenleyebiliyorsunuz. Ayrıca bu mod N P C'lerin görünüşlerini değiştirmenizi olanak sağlıyor. Nexus mod sitesinde ise bir nokta bir milyon indirmesi mevcut. Başka bir modumuz Eagle Rising Dawn of an Empire. Bu mod Calradia'nın geçmişinde geçiyor dostlar. Roma İmparatorluğu oyunda Calradians olarak bulunuyor. Dacia'lar ise Vlandia topraklarına konumlanmış. İskitler Kuzeyit, Keltler Batanya, Kartaca Aseray, Germanikler de Sturgia olarak değiştirilmiş dostlar. Açıkçası bu modu denemedim. Tecrübe edenleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Güzel duruyor. Diğer modumuz ise benim çok fazla ısınamadığım R B M modu, yani Realistic Battle Mod. Daha özgün ve gerçekçi savaş deneyimlerini yaşamak istiyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir mod. Halihazırda şu an çektiğim Viking serisi başlarında mod listemi alıp daha sonra savaşların çok uzun sürmesinden dolayı kaldırmak zorunda kaldım R B M'i. Hesaplamaların çok detaylı olduğu, işin içine zırh ve silah hesaplamalarının girdiği, en ince ayrıntısına kadar hesaplanıp oyuna eklenerek gerçekçilik olayını bir üste taşıyan kapsamlı bir mod R B M. Sadece zırh ve silahlar değil, yapay zekada da gözle görülür seviyede sizleri zorlayacak geliştirmeler barındırıyor.
Ve kültürel olarak da taktikler farklılık gösterebiliyor dostlar. Kuzeyitler farklı taktik uyguluyor, Aseraylar farklı taktik uyguluyor gibi gibi gibi. Kısacası ben gerçekçilik istiyorum diyorsanız eğer, daha önce deneyim etmediyseniz kesinlikle oynarken inanılmaz keyif alacağınız bir mod. yüzde yüz tavsiye ediyorum bu arkadaşlara. Diğer modumuz, daha doğrusu modların bir araya getirdiği bir mod, Xor Barks Legacy modu. Nasıl okunuyor <laughs> yine bilmiyorum ama Xor Berax tarafından geliştirilen modların bir araya getirerek bir mod paketi olarak sunduğu bu modda oyuna bankalar ekliyor. Kredi çekmek, hesap oluşturmak, faiz alabileceğiniz bir banka sistemi mevcut. Kullandığınız silahlara ve karşınızı yer alanlarının zırhlarına göre tek vuruşta birden fazla düşmanı kesebilmenizi, öldürebilmenizi olanak sağlıyor. Baş veya gövde gibi ölümcül yerlerden hasar aldığınızda veya verdiğinizde direkt olarak ölüp veya öldürebiliyorsunuz ve kanama etkisiyle H P'nizin bir kısmını da kaybedebilirsiniz. Friendly Fire ekleyip hem sizin hem yapay zekanın kendi askerlerine hasar vermelerine olanak sağlıyor. Farklı şehirlere bilginler ekleyip hem kendiniz hem de yoldaşlarınız için ders alabilir ve yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Shoulder cam ekleyerek savaşlarda daha gerçekçi bir deneyim sunuyor. Birliklerinizi hızlı ve etkili bir şekilde arenalarda veya antrenman alanlarında eğitmenize olanak sağlıyor dostlar. Evet dostlar, bugün Nexus Mod sitesinden en çok indirilen on modu sizler için derledim. Umarım izlediğiniz içerik işinize yaramıştır. Videonun başında söylediğim gibi eğer izlediğiniz içeriği beğenirseniz abone olup videoyu beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Ufak bir vaktinizi ayırıp da yorum atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum efendim. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca Kick'ten yayındayım. Onun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Takip etmek isteyenler varsa oraya da beklerim.